Bu akşam Yavuz Sineması'nda Gemici Sinbad'ın harikulade maceraları başlıyor. Sihirli Lamba, Devler, Harun Reşit'in hazinesi, Prensesin büyük aşkı, deniz dibi canavarlarına pes ettiren Sinbad, Bağdat Halifesi'nin kızı, güzeller güzeli Cemile'yi uçan halıya alarak nasıl yedi denizi aştı.
Bak Hatice bak, geçiyorlar. Hadi hadi Nesibe, biz de koşalım.
Bu akşam Yavuz Sineması'nda iki film, Kovboylar ve Kızılderililerde Cabası. Koşun, beklemeyin. Bu akşam Yavuz Sineması'nda Gemici Sinbad'ın harikulade maceraları başlıyor. Sihirli Lamba, Devler, Harun Reşit'in hazinesi, Prensesin büyük aşkı, deniz dibi canavarlarına pes ettiren Sinbad, Bağdat halifesinin kızı, güzeller güzeli Cemile'yi uçan halıya alarak nasıl yedi denizi aştı? Bu akşam Yavuz Sineması'nda iki film, Kovboylar ve Kızılderililerde Cabası. Koşun, koşun!
Yeni sabah, vatan, cumhuriyet, hürriyet! Yeni sabah, vatan, cumhuriyet, hürriyet!
Bir haber var mı diye soracaktım.
Elhamdülillah. Hı.
Aa, uyuyormuşsun. Ben sonra gelirim. Yat yat.
Yo, uyku nerede? Bugün üçüncü gün. Bir haber yok. Geceleri adam gelmiyor mu sabaha sabah ediyorum. Kızın kaybolduğunu unutup babasının öfkesini yatıştırmaya çalışıyorum. Adam akıllı daraldık. Namus derdi bir derde benzemiyor.
Polise filan haber verin ki bulsunlar kızı.
Tam rahata çıkıyordunuz Nesibe Beyoğlu'nda çalıştığından beri. Üstü başı da düzelmişti yavrucağın. Besbelli iyi kazanıyordu. Dikiş makinesi de aldınızdı geçenlerde, değil mi?
O kadar da kazanmıyordu. Recep Efendi de gündeliğine zam istemişti çalıştığı yerden.
Ya öyle mi? Mahalleli Recep Efendi hamallar kahvesinde oturup duruyor. İşsiz mi acaba diye konuşuyor da.
Biriktirdiğimiz birkaç kuruşun rahatlığıdır mahallelinin konuştuğu.
Elbette, elbette. Nesibeciğin yaşı başı ne ki, ne kazanacak? Ama bir şeyler yapmalı. Sübyan, Beyoğullarında bir iki sütsüz tanıdıysa parçaları savrulur gider de hesabını bile vermezler.
Bu sabah işine uğradım. Kızlar şaşırdı. Cumartesi öyle sevinçliymiş ki. Pazar akşamıydı çıkıp gittiğinde. Bugünse salı. Bir tane. Ellerle olmayı bizimle olmaktan kolay sandı. Polise gitmek zor. Recep Efendi karakola adımını atmış adam değildir. Arına dokunur. İçim eridi. Sormuyor babası. Sanki Nesibe hiç doğmamış sanırsın. Sormuyor.
Kötü şeyler getirme aklına. Bir akrabanız da filandır. Kiminiz kimseniz yok mu?
Yok sayılır. Yıllar önce dağılmışız. Şimdi tam dağıldık.
Hop, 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 hop.
Nasılsınız teyzeciğim? Bir haber çıktı mı?
Ah Ayşe'cim çıkmadı. Nerede?
Hadi bana Allah'a ısmarladık. Bakarsın çıkar gelir inşallah. Hep söylerim, kız kısmını üstünü gördü mü evlendirmeli. Yoksa türlü haller geliyor başlarına.